Danışma olayında iki girişken kadın olunca tabii biz ödül gecesi öncesi de tanıştık bir araya geldiğimizde. Enerjiniz çok yüksek. E, bu yüksek enerjiyle ailelere de danışmanlık yaparak çok doğru bir rota seçmişsiniz. En azından başkaları adına, yani size danışanlar adına.
Sadece aile değil, evlilik öncesi danışmanlığımız, öyle bir sürecimiz var. Nişanlılar, flört edenler de bizden faydalanabiliyorlar.
Aslında olması gereken bu. Daha sonra aile danışmanlarının kapısı çalınmasın diye öncesinde aile evlilik öncesi danışmanlık sürecinin olması gerekiyor ki sağlıklı bir yola gitseler.
Keşke gelseler, evlilik öncesinde gelseler, bugün bu kadar boşanan aile olmaz gerçekten. Bu konuda çok iyi çalışmalarımız var ve çok güzel destekler veriyoruz. Ee, ayrıca ben e, çıktığım televizyon programları var. Orada da söylüyorum, lütfen evlenmeden önce gelin diye.
Peki nedir aile danışmanlığı? Ee, nasıl tanımlarsınız bu sektörü ve kimler aile danışmanlık e, desteği alıyorlar?
Karınızla, kocanızla, çocuklarınızla.
Kayınvalide de oluyor mu mesela?
Kayınvalide, kayınpeder. Özellikle en büyük problemler ondan. Problemleriniz mi var? Ya da evlenmek istiyorsunuz ama karar veremiyorsunuz. Ya da boşanma arifesindesiniz, karar veremiyorsunuz. Cinsel sorunlarınız mı var? Hemen bana. Hemen bana geliyorsunuz. Çok iyi eğitimler aldım bu konuda.
Size güveniyoruz. Peki ödülle ilgili duygularınızı alalım.
Aa, çok teşekkür ederim. otuz yıllık meslek hayatım. Yani ee, bilmem kaç yaşında, yaşımı söylemeyeyim, çocuklarım diyor ki.
beş yaşındayken başlamış.
Evet, çocuklarım diyor ki anne kavimler göçünü gördünüz mü falan diye söylemişlerdi bana da.
<laughs>
Yani e, elimden geldiği kadar bu meslekte gerçekten severek ve gerçekten isteyerek, gerçekten özveriyle herkesin yanında olmaya çalışıyorum.
Filiz Hanım, çok teşekkür ediyoruz.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Her şey için teşekkürler.
Efendim. Peki.
Organizasyonu için de aynı.
Sağ olun. Yılın en başarılı e, aile, bireysel ve eğitim danışmanlık firması Filiz İde Danışmanlık. Filiz Karalı, tebrik ediyoruz tekrar.
Teşekkür ediyorum. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın.
Sevgiler.